Am, am style.
Sen konuşma lan piç.
Am am style.
E ne oldu şimdi? Bunu yaptın ne oldu? Ne demek?
Mutlu oldun mu?
Amam style ne lan?
Yarram. İşte Jokato, Tangam Style var, Gangnam Style var. Bu da benimkisi işte. Am am style.
Kayıtta mıyız canım? Adil hoş geldin.
Dur bir dakika, açılış yapmam lazım.
Aç.
Yarra yedik. İki şişe, iki şişe rakı içtik.
Kalbimi biraz kırıyorsun galiba.
Kim içti?
Üşüyorum.
Ben içtim, içiyorum işte.
Onu al, seni kapatıyor orada geri zekalı.
Tamam işte iki şişe rakı. İki ufak. Allah ne verdiyse içiyoruz.
Bu ne amına koyayım? Bu, bu bir şey mi ya? Ben buradan gelmeden önce bir o kadar da etap birhanesinde içtim.
Ben üç tane içim kafam taşak olsun yeter. Ondan sonra beni kitlemeyin.
Üç tane içmedim mi?
Şu an nasılsın? Nasıl hissediyorsun kendini?
Rahat. Oldukça rahat.
Rahat mı hissediyorsun?
Şu an bir, bir, bir şeyin burada olmasını istesen ne isterdin?
Kanka vallahi bir şey isteyemiyorum ya.
Haydi. Oturmaya gelmedik buraya.
İstediğin her şey yanında mı şu anda senin?
Hı hı.
Hadi o zaman içelim.
Oturmaya gelmedik.
Yok. Hoş geldiniz.
Hoş geldiniz. Adil. Öf, kusacağım artık içmekten. Sana sorulan bir takım sorular var. Bugün onlara biraz değineceğiz. İnsanların merak ettikleri var.
Tamam.
Senin o konular hakkında neler düşündüğünle ilgili.
Yarrak gibi sorular sormasınlar da.
Ben anlamam.
Ben cevaplarım kardeşim.
Ben bana gelen soruları söylüyorum.
Tamam.
Üstümde kalmasın.
Tamam.
Şimdi kızlar var, erkekler var. Erkeklerin sorularıyla mı başlayalım, kızların sorularıyla mı?
Aha. Kızlarınkinden tabii ki canım.
Kızlarınkinden başlayalım.
Sikerim erkekleri ibne.
Niyans sormuş. Niyans.
Ne demiş? Piç.
Estetik ameliyat hakkında ne düşünüyor Adil diye merak ediyorlar.
Nasıl bir estetik ameliyat ama?
Ya estetik ameliyat işte ya. Ne demek nasıl estetik? Estetik ameliyat işte.
Tamam da neresini yaptırmış?
Burnunu, memesini, şurasını, burasını. Genel anlamında estetik ameliyatla ilgili ne düşünüyor Adil?
Kanka burun burundan estetik yaptırıp da ve ek, ekstra değişen bir kadın hiç görmedim.
Olay bu.
Gördün mü sen? He?
Abi senin burnuna bakıyorum şu anda amına koyayım ya. Sen estetik ameliyat yapsan burnuna hiçbir sikim değişmez ama.
Benim burnum güzel lan amcık, neyin var burnumda?
Senin burnun güzel.
Tabii salak, görmüyor musun?
Neren çirkin senin?
Geri zekalı burnu güzel tek adam Yavuz Sultan Selim vardı.
Ayaklarım çirkin, benim ayaklarım içe basıyor yarrak gibi.
O da amına koyayım bin dört yüz yirmide öldü zaten ya.
Doğru diyor.
Memeye yapılan estetik ameliyatları destekliyorum.
Ulan bir şu buruna bak, bir şu şu buruna bak yani. Şu buruna bak, bir de senin burnuna bak ya.
Ne o yarrağım gibi burnum var. Yarrak ne burnum <laughs> gören ben buna koyayım okka burun zannediyor.
Oğlum profilden görüyor şu anda bak. Bir senin bana bak.
Tamam benimkini de profilden görüyor. Al hangimizin burnu daha iyi?
Oylamaya götürelim hangimizin daha iyi.
Aras'ın şöyle bir özelliği var. Aras gözlüğü çıkarttığı zaman burunla bıyık beraber çıkıyor.
<laughs>
Sende var mı öyle bir şey? Ne gülüyorsun?
Doğru.
O, kanka o, o tweetini çok beğenmiştim ama takdir etmiştim.
Adil yine böyle yapma amına koyayım. Ha yine böyle yapma amına koyayım.
Yok. <laughs> O kadar o kadar içmeyeceğiz oğlum.
<laughs>
O kadar içmek yok. <coughs> Sikerim, ben öyle bir şey yapmıyorum ayrıca.
Ben öyle bir şey yaptım demiyorum kardeşim. Yaptıysan bilelim ama yani.
Yok kardeşim, öyle bir şey yok.
Ha?
Adil, e, konuya dönelim.
Kanka tamam, konuya dönelim. Estetik ameliyat, memeye yapılan her türlü estetik operasyonu destekliyorum.
Sebep?
Ya meme dediğin ufak olmaz kanka.
Kendin yapar mısın mesela yani?
Ufak meme olur mu ya?
Olur.
Olmaz ya, olmaz.
Kanka bu da ufak yani. Bence bunu da
Rihanna'nın da
Kanka ben erkeğim.
yapman lazım.
Rihanna'nın da memeleri ufak Adil.
Oğlum Rihanna'yı karıştırma şimdi.
Niye?
Nerede? Rihanna'nın nerede memesi?
Onun da ufak. Ufak yetmiş beş A A.
Kanka bence yani şimdi senin annenin de memeleri bayağı sarkmış yani.
Kupuna kadar söylüyorum.
Bence ona da bir...
Annemi karıştırma orospu evladı. Sana ne annemin memelerinden orospu çocuğu. Sana ne?
Ya sadece
Amını siktimin evladı. Sikerim ha şimdi seni.
sadece şey olarak söylüyorum kanka yani ben bir erkek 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 halının halının tam tamam
Yavşağın oğlu. Tamam bırak, başka karıların memelerinden bahset ya. Ya bu genel konuşuyoruz biz, genel genel. Ayı olayı, ben fikrimi sunuyorum. Amını siktiğim fikrimi sunuyorum genel memeler hakkında.
tamam kanka o zaman yani halanın halanın halanla mesela bence bir estetik o- operasyonuna geçmesi lazım yani halanınki de bayağı bir sarkmış yani.
Memeye olan operasyonu destekliyorum. Oğlum ben ya. Ya sen nereden gördün halamın memelerini? Amına koyduğumun piçi. Oğlum bak bunları abimler mabimler izleyecek, seni sikerim ha.
Abin de yaptırsın amına koyayım meme operasyonu o zaman.
Emine.
Sikerim abini.
Kanka ben memeye yapılan, ufak memeye yapılan operasyonları destekliyorum.
Abinle ilgili
Ya bunlar bakımlı olmak ya, bir bakıma bakımlı olmak yani, anladın mı?
Ha seninkilerin büyük olduğu için tabii doğru pardon kanka. Pardon ben sarkma markma olayını es geçtiğim için.
Ya insana karşı cinse hoş görünmek için yapılan her türlü şey mübah amına koyayım. Götünü mü kaldırıyorsun, kıçını mı kaldırıyorsun, amını mı diktiriyorsun, ne yapıyorsan yap işte amına koyayım.
Peki böyle şey var ya ayda yedi santim uzatıyor filan. Sen yani benim bir kaynağı vermeyeyim şu anda da. Sen altı yıldır o şeylere katılıyor musun kanka? Seni kanka bilmiyorum çok yakın bir arkadaşım söyledi bana.
Yalan oğlum, ben öyle bir şeyle uğraşmam ya.
Mahalleden arkadaşım söyledi.
Yalan, öyle şeyler yalan. yedi santim uzuyormuş.
Sen altı altı yıldır altı yıldır a, yani
Adamın o zaman amına koyayım üç senede elli santim yarak olur ama. O ne lan öyle cetvel gibi.
şimdi Nihan'ın sorusuna geri, geri dönelim. Canımız ciğerimiz, sevdiğimiz de bir arkadaşımız.
Nihan sorduğun soruyu sikeyim senin de, yarak gibi sorular soruyorsun ya.
Nihan'ın sorusuna ben cevap alamadım ama değiştirip şöyle soracağım sana. Senin bir kızla birlikte olmak için uzun süreli üç tane kriter söyle bana fiziksel.
şimdi bir dakika kim için? Adil için mi kız
Oğlum bir kırk sekiz
A,
için mi?
kilo olacak bir kere. kırk sekiz elli kilo. Üstünü istemiyorum oğlum. kırk sekiz elli kilo olacak.
tamam bu bir.
Sarışın olabilir.
İki.
Bir de boyuyla kilosu orantılı olsun amına koyayım. Hani kırk sekiz kilo dedik de bir otuz boyu olmasın amına koyayım.
Kaç olsun?
Ya bir altmış iki falan olsun.
Adil beni siker misin?
bir altmış. İki tane
İlahi.
Ha?
özellik de ben ekliyorum.
Beni siker misin? Amına kodumun çocuğu o nasıl bir şey ya? O olsun mu olsun.
Adil.
Lan seni kim siksin?
Yarrağım üç şey dedi söyledim işte
Orospunun evladı.
Tamam.
amcık.
İki özellik de ben ekliyorum. Tamam mı? Muazzam bir götü var.
Muazzam.
Güzel şeyler ekledin, evet.
Muazzam.
Ne çıkık.
Böyle kanka.
Beşinci özelliği ekliyorum.
Ah, böyle.
Beşinci özelliği ekliyorum.
Ne sikerim biliyor musun?
Memeleri küçük.
O kızı ne sikerim biliyor musun Adil?
Şimdi beş kriterden dört tanesini bu kız tutturuyor. Tamam mı?
Adil o, o kızı ne sikerim biliyor musun onu?
Kız kırk dokuz kilo.
Oğlum seni sikerim ha orospu evladı. <laughs> Git başka karı sik sikecek karım yok lan amına kodum ne oğlum.
Oğlum öyle o, o kadar güzel an Oğlum o kadar güzel anlattı ki ne yapayım?
Benim kız arkadaşımdan bahsediyoruz.
Bak.
Pardon kardeşim, kusura bakma, özür dilerim.
Estağfurullah.
kırk dokuz kilo. bir yetmiş boyunda.
Olmaz. Çok zayıf olur oğlum ya.
bir altmış beş.
bir altmış beş ideal.
kırk dokuz kilo bir altmış beş boyunda sarışın. on numara götü var. Tamam mı? Kız arkadaşını diye söylemiyorum.
Adil ayrılıktan sonra
Ama memeleri küçük.
Ya
Sana geliyor diyor ki operasyon yaptırayım mı yaptırmayayım mı?
ayrılıktan sonra konuşalım.
yaptır. Yaptır hayatım.
Fakat şöyle bir problemi var. Ee, kan çok az var vücudunda. Operasyon esnasında bir sakatlık olabilir, kaybedebiliriz. Böyle bir risk var.
Allah korusun oğlum sikerim ben büyütürüm onun memelerini ya.
Nasıl büyüteceksin? Yani estetik olmak yerine, göğüs estetiği olmaları yerine kızlara ne öneriyorsun Adil'ciğim?
Ellerim, yalarım. Ne diyeyim oğlum şimdi?
Eyvallah abi, sağ olasın.
Büyütürüm. Nasıl büyüteceksin abi? Duasını mı oku? Tövbe estağfurullah. Ne, ne yapacaksın?
Ne bileyim elleyince büyüyor mu bilmiyorum ki. Elleyince büyüyorsa elletsinler amına koyayım.
Kanka elleyince büyüyorsa beni de çağır. Ben de ederim yani. Sırf hani senin için büyüsün diye yani hiç kesinlikle kesinlikle bir art, art niyetim yok.
Yalayınca büyüyor mudur meme? Soruyorum oğlum.
Şef sana soruyor.
Kesinlikle bir art
Yalayınca büyüyor mudur meme? Hayır o sıra abi sen denk geldin ondan sana sordum ya valla. Sana sormadım. Bu ibne orospu evladına sormuştum da sana denk geldi.
kanka kanka em, emerek şey yaparak büyüyorsa ben gelirim kardeşim.
<laughs>
Arkadaşım kardeşim diye ben gelirim yani.
Abi kirli ama kanka böyle şey radyo, radyo eskiden radyoyu böyle çevirirler ya öyle çevirebilirim mesela.
Ama kesinlikle bir
Öyle olabilir. Büyütebilirsin öyle. Şöyle şöyle.
Büyür mü diyorsun öyle?
Büyür büyür ne biliyorsun oğlum ya meme bu amına koyayım.
Adil bir şey bir, bir dakika bir şey sorabilir miyim?
Denedin mi?
Adil sen senelerce sikini öyle yaptın yaptın büyüdü mü senin sikin ama?
Ben öyle yapmıyorum ki sikimi.
Ne yapıyorsun onunla?
Çekiyorum.
Nereye çekiyorsun?
Nasıl çekiyorsun?
İleri geri çekiyorum.
Nasıl çekiyorsun oğlum?
O, orospu çocuğu, orospu çekişimi mi göstereyim?
Trigger kayışı mı lan bu?
Nasıl göstereyim? A
Göster de öğrenelim.
Amına koydum. Trigger kayışı mı bu amına?
amını sikimin evladı. <laughs> Ya salak.
Ha?
Göster de öğrenelim.
<laughs> Orospu nasıl çekilir onu mu göstereyim?
Nihan tatmin olmuş mudur verdiğin cevaptan sence?
Bence olmadı.
Nihan olmaz ya. Nihan amına koyayım. O... Ona çok farklı bir cevap söylemek lazım da o, o da söyleyemem şimdi.
Söyle oğlum.
Nasıl söyleyeyim oğlum, ne diyeyim ya?
Burası bizim er meydanı. Doğruları konuş.
Söyledim yarak gibi sorular soruyorsun Nihan derim ya.
Bu mu cevabın yani? Biz görevimizi yerine getirmiş olalım diye sana soruyorum.
Yani.
Bitti mi yani verdiğin cevap?
Ya kanka ben her türlü destekliyorum.
Peki ben sana bir şey söyleyeyim mi? Kanka ben sana bir şey söyleyeyim mi?
Memeye yapılan operasyonu destekliyorum. Güzelleştirmek adına.
Ölüm olsaydı ayrılık olmasaydı. Ölüm olsaydı ayrılık olmasaydı.
Güzelleştirmek adına. Ne alaka şimdi amına koyayım?
Sir alttan çizgi Lancolat olarak yazılıyor.
Hmm.
Merak ettiği bir şey var. Oğlun eşcinsel olsa ne yapardın Adil?
Olur.
Amına koyayım ya.
Ne yapardın? Oldu yani. Bunlar hayatın içinde olan şeyler abi.
Allah korusun diye ne oğlum ya? Yarrak gibi sorular soruyorsunuz oğlum ya.
Oğlum benim arkadaşım ya.
Bunlar hayatın içinde olan şeyler.
Benim arkadaşımın oğlu var ama.
Bunlar izleyenlerin soruları.
Oğlum bak. Ya tamam bu bak bu hayatın içinde olabilir. Bu mantıklı da bundan sonrası olmayabilir.
Benim
Çünkü bundan sonra sizin orospu çocukluğunuz.
benim arkadaşım
Hayır, biz senin merak merak
Anladın mı? Ya
arkadaşımın oğlu var eşcinsel amına.
ediyoruz, cevabını merak ediyoruz.
o olamaz. Benim çocuğum olamaz.
Niye?
Hayır, velev ki oldu, ne yaparsın?
Babası babası öyle amına.
Döverim oğlum ya. Olamaz oğlum ya. Ya
Döverek mi
Döv,
tamam saygı duyuyorum da
iyileştirirsin?
dövünce ne olacak?
yani. Olamaz oğlum olamaz. Olmamalı yani.
Niye?
Olmamalı.
Peki bir dakika, bir dakika.
Oğlum benim çocuğum eşcinsel olamaz.
<laughs> Velev, velev ki oldu.
Amına koydumun oğlu. Bana şöyle sorular sorma.
Velev ki oldu diyorum. Velev ki oldu.
Bir dakika. Platon ne der biliyor musun?
Plato kim önce onu bir...
Sikerim Platon'u ya. Platon kim oğlum ya?
Heh.
Kim oğlum? Plüton mu? Gezegen mi? Ne amına koyayım?
<laughs> Plüto. Köpek vardı biliyor musun Plüto diye.
Ee, biliyorum.
Şimdi onu biliyorsun, Plato'yu bilmiyorsun.
Oğlum amına koyayım ya. Herif.
Plüton zaten.
Adam dünyanın gelmiş geçmiş en büyük en büyük en büyük ressamı amına koyayım ya.
Eflatun. Eflatun deyince anlayacaksın mı?
Bana mı büyük? Amına koyayım onun ressamlığını. Bana mı büyük amına koyayım? Bana ne ya?
Orospu çocuğu sana sana da sana da sana da
Sikime kadar gitsin boyasın sağa sola amına koydum.
Niye kaşık var lan bunun içinde?
sana da şey yapmış ha.
Oğlum bu ne? Bak bunu ben atmadım. Bu bir orospu çocukluğu işte. Bak şalgam içiyorum.
Onu at.
İnsan gibi içiyorum.
Şef sana şaka yaptı, adama
Bırakmıyorsunuz.
Onu
küfür ediyorsun.
Aa, şefse, şefse, şef öyle bir şey yapmaz.
onu onu atanın amına koyayım amına.
Yalan atma.
Şaka yaptı sana, yakışıyor mu?
Oğlum şimdi
Ha?
Canı sağ olsun o zaman.
bizi, bizi, bizi burada dövseler amına koyayım. Bizi burada döve döve atsalar amına koyayım.
Ya şef böyle bir şey yapmaz.
Senin yüzünden.
Bu senin orospu çocukluğun ya da senin orospu çocukluğun.
Niye yapmasın oğlum ya? Benim niye orospu çocukluğum olsun amcık? Benim çay kaşığım burada amına.
E onu atmışsın işte.
Niye atayım ben gerizekalı mıyım?
O onun çay kaşığı orada çünkü. Amına kodumun oğlu.
Oğlum ben salak, ben şekersiz içiyorum çayı zaten aptal.
Ya. Bana öyle bir soru sorsa Nihan karşılıklı. Yarak gibi soru soruyor.
Tamam, Aras senin oğlun.
Ya da ben senin oğlum.
Tamam.
Geldi sana itiraf ediyor.
Ba baba öyle deme.
Oğlum, evladım. Oğlum bak.
Bir şey söyleyeceğim. İçelim. Baba oğul bir masada rakı içiyorsunuz.
Tamam oğlum valla.
Yani anlayışlı, karşılıklı anlayış.
Bu da anne amına koyayım.
Tamam benim oğlum sen ol, sen ol.
Karşılıklı anlayış. Hayır o olsun, karşılıklı anlayış.
Tamam o, oğlum sen ol.
İçelim.
Oğlum ben bir şey duydum.
Dinliyorum baba.
Eşcinsellikle ilgili
Evet baba.
hem cinsine karşı bir şeyler hissediyormuşsun.
Doğrudur baba.
Doğru mu?
Doğrudur baba.
Senin amına koyayım ben. Senin amına koyayım ben. Yavşak oğlum, bir insan yarraktan ne anlar? Ya da götüne yarrak alınca ne, ne alıyorsun amına koyayım? Ne istiyorsun oğlum? He? Götünü siktiğim.
O da onu istiyor işte. O da onu istiyor.
Bir dakika.
Baba.
Tamam, tamam böyle böyle yaklaşmam. Özür dilerim. Böyle yaklaşmam. Böyle yaklaşmam. Vallahi samimi söylüyorum. Böyle yaklaşmayacağım. İnsan gibi yaklaşmam. Gülme amını sikerim şimdi senin ha. Amına koyayım vitaminsiz. Soktun üstümüze. İnsan gibi yaklaşıyorum. Vallahi ya, yemin ederim.
Tamam evet hazırım.
Oğlum ne zaman böyle bir şeyi hissettin? Ne zaman böyle bir kanıya vardın? Hani böyle şeylere ilgin olduğunu ne zaman hissettin?
Baba ben seni banyodan bir kere çıplak çıkınca seni öyle görünce
<laughs> Nasıl görünce? Oğlum insan gibi konuşuyorum. İnsan gibi soruyorum. Beni cinnet geçirttirme.
Demek ki mümessibi sendesin.
Amına koydum ne ben. He?
Demek senden kaynaklanıyor.
Benimle ne alakası var?
Ben
Beni
Seni görmüş,
ben ilk hayır,
görünce mi ibne mi olmuş amına koyayım?
öyle olmuş.
Ya.
İlkokuldaydım ilk defa hayatımda penis gördüm ve o seninkiydi. Seni çıplak görünce.
Ya oğlum, harbi ben oğlumla da konuşma yapamam. Ya şimdi benim oğlum bana böyle bir şey dese, ben desem ki oğlum niye böyle yapma, böyle, böyle bir şey dese, o işte yarra benim şeyim var.
Bu zor bir sınav. Ben atlatmanı bekliyorum bu sınavı.
Tamam atlatıyorum. Ben mi sınavdan geçiyorum? Sınavdan o geçiyor. Amını siktiğim. Ben mi geçiyorum?
Senin için zor bir sınav.
Ben ne canım lan benim için?
Ona olan olmuş.
Ben mi siktiğim? Bir dakika, pasif misin, aktif misin?
Benim için fark etmiyor.
Ne demek lan? İbne insan ya vurdurur ya vurur amına koyayım.
Ben önüme geleni sikerim sikilirim. Benim için fark etmiyor.
Sen mi söylüyorum? Tamam, sen benim oğlumsun kanka, tamam mı?
Eyvallah.
Pasif mi olacaksın? Hayır yani konuda pasif misin?
Baba benim, ben sadece erkek bedeninin kadın bedeninden daha üstün olduğunu savunuyorum.
Ya savunduğun şey...
Ama ama o beni o beni
<laughs> savunduğun... Bana oğlum böyle bir şey dese ben derim ki senin savunduğun şeyin amını sikeyim derim, anladın mı?
o beni iteler, ben onu itelerim.
Böyle bir şey yok.
Benim için fark etmiyor.
Bana böyle bir şey itiraf etmesin kardeşim ya.
Efendi gibi itiraf ediyor.
Benim oğlum ibne olursa gitsin olsun amına, bana söylemek zorunda değil ya.
Sana itiraf etmesin mi? Etmesin.
Etmesin ya.
Sen eşini aldın, tatile gittin, tamam mı? Fakat uçağı kaçırdınız, ertesi günü aldınız, eve geri dönüyorsun. <laughs> Eve geri geldin, Adil, tamam mı? Eve geri geldin, oğlunun üstünde bir tane adam, tamam mı?
<laughs> Ya Allah.
Lap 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 vuruyor.
İşliyor amına koyayım.
<laughs> Ya nereye vuruyor?
Götüne. Vuruyor yani, he, oğluna çakıyor.
Oğluma mı vuruyor? <laughs> Ya.
İstiyorsan sana vursun.
Daha mı iyi? Çocuğun gelip sana anlatmasından senin bunu görmen daha mı iyi?
Şimdi sen benim oğlumsun, sen ibnesin. Yani böyle, yani ibnesin demeyeyim de kanka.
Sağ ol kardeşim. Allah, Allah razı olsun.
Yani öyle bir şey demeyeyim de şey. Hani hem cinslerine karşı ilgi duyuyorsun.
Eyvallah.
Pasifsin, vurduruyorsun, tokmakçım var falan.
Ama tam tersi de olabilir belki.
Ama benim, ya bir de bir şey söyleyeceğim. Ne, neden amına siktimin yerinde sen amına koyayım gidiyorsun, vuruşuyorsun, siktiriyorsun kendine, ben sana normal yaklaşmak zorundayım. Neden?
Rakı mı istiyorsun?
Rakı istemiyorum oğlum. Ben rakı
Yok ya.
Ona sordum.
çok içtim.
Hadi içelim o zaman ya.
Hay şerefinize.
O senin ortamlara soksun.
Tedavisi olsa gönderir misin peki oğlunu?
Gö- gitmek isterse gönderirim.
Hayır, sen senin gönlünden ne geçer? Tedavi gitsin, tedavi olsun mu istersin?
Tabii ki de tedavi olsun. Hani sağlıklı, çoluğa çocuğa karışsın isterim yani.
<coughs> Oğlun çok efendi bir çocuk. Aynı, aynı senin gibi çok efendi bir çocuk ve bunun tedavisi var.
Torun versin bana.
Ve bunun tedavisi var. Çok da efendi bir çocuk senin oğlun. Ondan sonra peki diyor, madem diyor benim babamdır diyor, canımdır diyor. Böyle bir şey istediyse diyor, ben diyor tedavi olacağım o zaman diyor.
Hadi şunu ağzına alsana.
Çocuğun basıyor, gidiyor kliniğe, tamam mı? Ondan sonra sıra numarasını almış, bekliyor. Sıra numarası geliyor. Giriyor içeri, tedavi olacak. Karşısında kimi görse beğenirsin?
Ya oğlum bak bu gene orospu çocukluğuna bağladı.
Kime tedavi olacak? Kim tedavi eden meslek hangisi?
Öyle bir meslek yok. Öyle bir meslek yok oğlum.
Kim altı sene tıp okuyor? altı sene tıp okuyunca ne oluyor Adil? Hadi Eflatun bilmiyorsun, bunu söyle bari yani.
Söyle kanka. Söyle yani.
Ya ben istemiyorum ya.
Hangi meslek?
Oğlumu da mı sikecek bu amına kodumun doktoru, oğluma da mı salça ha? Onu da mı götüne karıştıracak? Ne yapacak?
Tamam.
Amını oğluma bak, beni sinir hastası etme.
Şu anda tamam. Şu anda durdurdum hikayeyi.
Bak tamam tamam.
Şu an durdurdum. Tedavi olsun istiyor musun, istemiyor musun?
Ya istemiyorum.
İstemiyorsun.
<laughs> Oğlum, ya gitsin siksin çocuk rahat rahat.
<laughs> Ne oldu?
Amına koyayım.
Yarın öbür gün gelip seni sikse ama.
O doktor ibnenin işi, işin içinden ya sikerim öyle hayatın içi.
Hayatın içinde işte. Hep hayatın içinde.
Oğlum bizim benim arkadaşı <laughs> benim arkadaşım başına geldi ama.
Hayatın içinden hep o doktor çıkıyor ananı sikeyim. İstemiyorum.
Her şeyin
Ya senin arkadaşının ben te amına avradını sikeyim. Senin arkadaşın nasıl bir orospu çocuğuymuş arkadaş yani biz sikilmediği mi kaldı orospu çocukluğu mu? Her şeyde arkadaşın çıkıyor ya senin.
demek ki demek ki neymiş?
Oğlum hayatın içinden şeyler bunlar ya.
Neymiş demek ki? Her şeyin başı neymiş?
<laughs> Doktormuş.
Doktor. <laughs> Her şeyin başı doktormuş. Ucu pağın bir sorusu var. Swingers nedir biliyor musun Adil'ciğim?
Ölüm olsaydı ayrılık olmasaydı.
Biliyor musun Swingers'ın ne olduğunu? Biliyorum deme. Bana ezbere biliyorum deme. Biliyorsan ne, ne anlat bilelim biz de bilelim.
Biliyorum biliyorum.
Ben bilmiyorum.
Ya bildiğim kadarıyla iki karı kocanın birbirine girmesi olayı. Ya bizim arkadaşlar gitmiş işte böyle internetten tanışmışlar falan.
Ne olmuş?
Eve gitmişler böyle mekan.
Birer duble daha alabilir miyiz bize?
Ondan sonra şeymiş. Böyle hani disko topları falan varmış böyle her yerde minderler falan filan. Kanka diyor eve bir girdik diyor. Evde diyor iki tane karı takılıyorlar falan filan. Ondan sonra karılar gelmiş bunları okşamaya başlamış falan filan.
O, o nasıl bir ortam ya?
Sen tanıyorsun kanka ya şeyi.
Kanka beni niye okşuyorsun ki şu anda?
Dur ağzına bıyığına bulaştı dur.
Ara sıra bazı bazı.
E kim bunlar? İsim verecek mi?
İsim verirsem olmaz kanka.
Ben tanıyor muyum?
Tanıyorsun tabii lan, tanımaz olur musun?
Cenkler mi?
<laughs> Yok.
<laughs> Cenkler değil mi?
<laughs> Kanka adam gelmiş.
Rastiler mi?
Bunlar diyor karıyla oturuyoruz diyor. Karı benimkinin eline almış okşuyor falan filan. Ne dedim kanka? Adamın biri geldi dedi. Adamın biri gelmiş kanka.
Kim ya? Adam biri kim ama?
Ne bileyim amına koyayım. Hesapta yani karının kadının kocasıymış yalandan. Yalandan hesap amına koyayım.
Nasıl yalanla hesap ama?
Ya yalandan amına koyayım ya adamın amına koyayım karısı orada bizimkini eline alacak adam bir şey yapmayacak mı amına koyayım? Yalandan dümen amına koyayım.
Ha kocası değil aslında. Onu mu diyorsun?
Tabii kocası değil de yalandan kocası numarası yapıyormuş. Diyormuş ki benim diyormuş biri diyormuş benim diyormuş ya benim karım birinin taşaklarına dil atınca ben diyormuş sinirden çıldırıyor muyum diyormuş. Ne diyor öyle bir şeyler diyormuş yani.
Bu nasıl koca amına koyayım? Sikerim lan böyle şey. Lan!
Vallahi diyorum ya adam öyle demiş.
Alay mı ediyorsun benden?
Benim demiş karının taşı benim demiş karım demiş adamın taşaklarına demiş dil atınca ben demiş çıldırıyorum demiş. Yemiyorum oğlum sikerim şimdi seni ha.
Gerizekalı sarhoş olma diye veriyorum.
Amına koydum.
Aptal herif.
Sarhoş olmam ben lan yavşak, ben sarhoş muyum? Amını siktiğim hiç.
E içelim o zaman hadi.
Şerefinize. Neyse.
Ya senin ananın amına koyayım ya. Senin içtiğin içkinin de anasını avradını sikeyim.
Orospu çocuğu üç tur vurup vurup geri koyuyorsun.
Ağzıma ya içtim ben. Ay ağzıma işedin amına koyayım ya.
<laughs> Üç tur vurup vurup geri koyuyorsun. Görmüyor muyum zannediyorsun?
Hayır ya.
Allah Allah. Hiç, <laughs> hiçbir şey sen içmeyeceğim de.
Oğlum bu çok sert ya. Siz bunu aradan aradan giydiriyorsunuz. Hayır ya oğlum, swingers ters muhabbet kanka.
Diyorsun sen şimdi.
Bu konular konuşuyor. Burada konuşacak konular değil ki ya. Ben ne diyeyim amına koyayım ya.
Nerede konuşacağız amına koyayım ya?
Bu platform her şeyin konuşulduğu platform.
Kanka erkek erkeğe konuşulması lazım onların. Ben bunun
Hayır kardeşim, herkes
Kaç
hakkında bilgim var.
bilsin ya.
tane karı görüyorsun burada Adil?
Karı görmüyorum da oğlum bunu binlerce insan izleyecek ya.
E, bu arada bizi ilk iki haftada izleyen iki yüz elli binden fazla izleyiciye teşekkür edelim mi?
İzlesinler, onlar da bilsinler ya.
Edelim.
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 Sizi seviyoruz.
Edelim, teşekkür ediyoruz. Amınızı yiyeyim.
Ama Adil'i sevmiyorum.
Şeyleri de, istatistikleri de paylaşabilirim isteyen varsa.
Amınızı yiyeyim, amınızı. Bir ara sorular ya.
Bir şey söyleyeceğim.
Sorma oğlum. Sen bir şey söyleme. Sen orospu çocuğunun önünde gidenisin. Sen bir şey söyleyemezsin. Söyleme. Söyleme. Vallahi söyleme.
Bir tek şey söyleyeceğim.
Hayır ya, istemiyorum.
Hayır ben ben merak ediyorum.
Rihanna var. Rihanna var işin içinde.
Bir dakika, ben merak ikiye bir.
İşin içinde Rihanna var.
Tamam söyle.
İşin içinde Rihanna var. Maroon five'ın vokali kim? Adam Levine.
Biliyorum o piçi. Evet.
Adam Levine'le Marianna bir ara...
Arası Türkçe lak.
Marianna ne lan? <laughs> Rihanna bir ara beraberlerdi.
Ya <laughs> İbnenin fikri, zi, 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 sikri neyse, siki miydi neydi öyle, siki neyse zikri de o mu öyle bir şey amına koyayım.
Tamam mı?
E,
Beraberler. Biliyorsun bir ara beraberlerdi, ayrıldılar. Şimdi bunlar İstanbul'a tatile geliyorlar.
o da mı sikti ya, o da mı sikti amına koyayım.
O da sikti.
Ya bir sen sikemedin ama.
Sen de son dakikada kaçırdın. O top kafaya gelmeyeydi iyiydi.
<laughs> O güzel konuşuyordunuz ama.
Bunlar, bunlar İstanbul'a tatile geliyorlar. Ondan sonra seni de ben bizim operasyonlardan bir tanesine çağırmışım. Swiss Otel'deyiz. Gelmişsin. Reklam mı oldu? Neyse olsun. Yabancı değil. Swiss Otel yabancı değil. <laughs> Swiss Otel'desin. Geldiler. Karşılaştın. Sen de kız arkadaşını çağırmışsın. Hazır double odada tek başıma kalıyorum. Kız arkadaşım da benimle kalsın hesabı falan filan. Operasyon gece saat on birde falan bitiyor biliyorsun. Daha erken bitmez.
Oğlum ben seni ben seni anlıyorum. Sen şimdi Maroon five'daki o Adam piçiyle amına koyayım Rihanna'yı benim kız arkadaşımla mı çakıştıracaksın? Neyin peşindesin lan? Oğlum öyle bir şey yok. Bak benim kız arkadaşım kutsaldır. Amını siktimin evladı. Ben bir kızla çıkmaya başlıyorsam o kızla evlenmek için çıkarım.
Rihanna ama Rihanna kanka.
Amına kodumun evladı. Bana öyle sorular sorma, ananı sikerim senin ha.
Bunu da sil.
Ulan
Ben bir kızla
Hayatın içinde olan şey.
senin ben
çıkıyorsam bir kız benim hayatımda, ben o kızla evlenmek için çıkarım. Oğlum bana böyle...
sen üç yüz altmış tane kız arkadaşını tanıyorum ben
Adam Levine'in suçu ne burada? Bana onu açıkla. Bana de ki o adamın suçu bu de.
Oğlum onun da suçu yok ki. Onun da suçu yok.
E ama Rihanna ona bunu yapıyor.
Amına koyayım, benle de benle de evlenmek için çıktın piç.
Rihanna, beni dinle. Rihanna seni görüyor. Diyor ki ya ben bu çocuğu istiyorum diyor, tamam mı?
Benle de evlenmek için çıktı.
Tamam gelsin sikişelim.
Bu çocuğu istiyorum diyor.
Gelsin sikişelim oğlum.
Ama yanında Adam var.
Gelsin tek gecelik takılalım. Sevgilim varsa.
Tamam, yanında Adam var.
Ama takılmam.
Amına kodumun çocuğu, sevgilin
Yanında
Benim sevgilim varsa
varken bir dakika bir dakika.
Adam varken, hayır ben başka bir şey sor- soruyorum.
istemiyorum.
Yanında Adam varken takılır mısın?
Sevgilin varken sevgilin varken gidiyorsun amına koyayım onu aldatıyor musun lan?
Durur musun oğlum?
Ha?
Bunu aldatıyor musun?
Aa, aldatmam aldatmam tamam sen.
Orospunun oğlu. Neyi aldatmıyorsun?
İçin rahat olsun, için rahat olsun.
Sen Rihanna'yı sikmeyecek. Kız gel Rihanna gelecek sana.
Kanka kız arkadaşım varsa bir, bir, bir iki saatliğine ayrılabilirim.
Ben sana <laughs> ben sana bunu söylüyorum.
İki saatliğine ayrılabilirim.
Peki iki saatliğine iki saatliğine kız arkadaşını ben sikebilir miyim?
Hayır ananı sikerim senin ha.
Niye?
Oğlum bak. Oğlum atarım bak ananı sikerim şimdi senin.
Niye? He?
Sana ne oğlum, ne işin var lan?
Sen Rihanna'yla berabersin ama.
Sikerim ha. Siktir sana ne lan?
İki saat boş.
Dünya starı amını sikerim. Git dünya starı sik. Sikerim belanı ha.
Belki senin kız arkadaşın dünya starı ama. Benim için dünya starı ama.
Hayır değil. Değil kardeşim.
Konuyu oraya getirecektim biliyor musun?
Kanka Rihanna
İstemiyorum.
Konuyu oraya getirecektim biliyor musun?
Oğlum siz çok tehlikeli adamlarsınız ya.
bu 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 iki saatliğine Rihanna'yı
Çok tehlikeli adamlarsınız.
Konuyu oraya getirecektim biliyor musun Adil?
sikiyorsa ben de gider bunun kız arkadaşını sikerim onunla.
Sen otelde kimle berabersin?
Çünkü bak sen sen ibnesin amına koyayım, yavşaksın.
Katy Perry.
Sen iki saatliğine kız arkadaşın eğleneceğin kadını iki saatliğine satıyorsun.
Rihanna'ya gidiyorsun.
Ben de gider I no get get no.
Oğlum Rihanna bak, Rihanna'yı Rihan oğlum Rihanna ile Rihanna amına kodumun piçi.
Rihanna ile ikisini Adam Levy'yi de alırım.
Rihanna ile karşılaşmamış bir erkeğin sadakatinden şüphe edeceksin.
Adam Levy.
Yavşak.
Ulan ben Rihanna'yı sikmem onunla.
Rihanna lan o. İbne.
Ben de sikmem.
Ben yemin bana gelse desin ki
Rihanna'yı.
Net, vallahi sikmem. Bak ekmeği öpüyorum. Vallahi sikmem.
Oğlum ya. Sen?
ne sikeceğim lan Rihanna'yı?
Yemeği sikmez misin? Gel dedi beni sik.
Ne sikeceğim ama? Kaç para verecek ama?
Ha bir de para istiyorsun amına kodumun oğlu.
Ne yapacağım? Bedavaya mı sikeceğim Rihanna'yı?
Lan siktir git amına siktim gerizekalısı ya.
Oğlum adam istemiyorsa yapmaz.
Ulan herkes senin gibi aç köpek mi lan?
Ee, teşekkür ederim Ucupak Başkan.
Ucup abi teşekkür ederim.
Sorduğum soruyu sikeyim senin.